Hatta bir tanesiyle böyle telefon bile açmayıp WhatsApp'tan bağıra bağıra yeter artık beni bırak falan diyeceğim bir konuşmayla ayrıldığım bir sanatçı menajerlik ilişkimde var.
Hayatında keşke daha önce anlasaydım dediğin en büyük ders neydi?
Kalp sesim hep bana doğru şeyleri söyledi insanlar hakkında ve dedim ki yani mesela bir sanatçıyla çalışmak istemiyorsam geçmiş dönemlerde çalışmak zorunda olduğum isimler oldu ve bunları keşke yapmasaydım dediğim, hatta bir tanesiyle böyle telefon bile açmayıp WhatsApp'tan bağıra bağıra yeter artık beni bırak falan diyeceğim bir konuşmayla ayrıldığım bir sanatçı menajerlik ilişkimde var. O zaman mesela keşke almasa dediğim isimler vardı. Yapmasam bunu dediğim. Tabii ki de ilişkilerimde de oldu yani, hani özel hayat ilişkilerimde keşke bununla olmasaydım dediğim zamanlarım oldu. Ama oluyor yani, hani seçim. <laughs> Seçimler, hayat seçimlerden ibarettir. Ben de seçmişim o zamanlar. Hepsinin de bir öğretisi oldu bana ya. Bence zaten hiç kimse boşuna gelmiyor. Mesela senle yollarımız kesiştiği zaman da aslında başka bir şey için konuşmuştuk. Şu anda ne yapıyoruz mesela? Hani o yüzden ya herkesin bir geliş nedeni var ve bir öğretisi var. Maksat şu, yani bu öğretiyi alabiliyor musun, alamıyor musun? Aldıysan çok şanslısın. Ama şu anda şeyim, hislerimi çok dinlemeye çalışıyorum ve diyorum ki yani o his, bazen tabii ki de çıkamıyorsun işin içinden ama büyük çoğunlukla şu anda bir şey görüyorsam ya oradan uzaklaşıyorum, mücadele etmiyorum artık. Eskiden mücadele ederdim. Hani yalnız kalmamak adına. Doğru bir cevap oldu mu bilmiyorum ama. <laughs>